Bir zamanlar hayallerle gerçeklerin birbirine karıştığı büyülü bir gökkuşağı ormanı vardı. Bu ormanda ağaçlar rengarenkti. Yaprakları altından, dalları ipeğindendi. Ancak gökkuşağı ormanının en dikkat çekici özelliği dilekleri duyabilmesiydi. Ormana gelen herkesin dileği gerçek oluyordu. Ama bir şartla, dilek sahibinin ormanın sınavlarını geçmesi gerekiyordu. Üç arkadaş vardı. Lily cesur bir kaşif. Miro kitapları seven bir kitap kurdu ve Zara rüzgar kadar hızlı bir atlet. Her biri gökkuşağı ormanının sırlarını çözmek istiyordu. Bir sabah Lily bir harita buldu. Haritada gökkuşağı kapısı diye yazıyordu. Bu ormana açılan girişti. "Haydi bu maceraya atılmalıyız," dedi Lily. "Ama ya tehlikeli bir şeyle karşılaşırsak?" diye sordu Zara. Miro ise heyecanla ekledi. "Ormanda büyülü yaratıklar olduğunu duymuştum. Belki de bir ejderha bile vardır." Üçü bir araya geldi ve maceraya başladılar. Gökkuşağı kapısının önüne vardıklarında kapıyı koruyan büyük bir kristal şahin belirdi. Şahin sert bir sesle konuştu. "Gökkuşağı ormanına ancak cesur, bilge ve sadık olanlar girebilir. Her biriniz bir sınava tabi tutulacaksınız." Şahin Lily'ye döndü. "Cesaret sınavına hazır mısın?" Lily başını salladı. Bir anda Şahin Lily'yi karanlık bir mağaraya bıraktı. Mağara gölgelerle doluydu ve Lily'nin tek çıkış yolu köprüsü yıkılmış bir nehirden karşıya geçmekti. "Bunu yapabilirim," diye fısıldadı ve kendi korkularıyla yüzleşti. Lily, nehrin üzerine eğilen dalları kullanarak cesurca karşıya ulaştı. Nehirdeki gölgeler cesaretine hayran kalıp yolunu açtı. Lily ilk sınavı geçti. Sıra Miro'ya geldi. Şahin ona eski bir kitap uzattı ve dedi ki, "Bu kitapta 3 bilmecenin cevabı var. Ama büyülü kelimeleri sırayla ve dikkatlice bulmalısın. Yoksa ormanda sonsuza kadar kaybolursun." Miro kitapta yazan bilmeceleri çözmek için tüm bilgisini kullandı. Kitapta parıltı nedir diye bir soru vardı. Miro, "Parıltı bir şeyin ışık yaymasıdır," dedi ve cevap doğruydu. Bilmecelerin hepsini çözünce bir yol belirdi. Miro bilgelik sınavını da başardı. Son olarak Zara'nın sınavı başladı. Zara büyük bir labirentin ortasında buldu kendini. Labirentte ilerlerken bir ses ona, "Eğer kendi çıkışını bulmak istiyorsan dostlarını geride bırakmalısın," dedi. Zara cevap verdi. "Dostlarım olmadan çıkışın anlamı olmaz." Bu cevap labirenti bir anda yok etti ve Zara sadakat sınavını geçerek dostlarına geri döndü. Üçü bir araya geldiğinde Şahin onlara güzel bir tüy bıraktı ve şöyle dedi. "Cesaret, bilgelik ve sadakat ile gökkuşağı ormanının kalbine ulaştınız. Artık dileğinizi yapabilirsiniz." Lily, Miro ve Zara dileklerini birlikte yaptı. "Dünyamızı daha güzel bir yer yapacak bilgelik ve cesarete sahip olmak istiyoruz." O anda ormanın bütün rüzgarları, parıltıları ve renkleri üç arkadaşı sarıp sarmaladı. Gökkuşağı ormanının kalbi onlara unutulmaz bir armağan verdi. Gerçek dostluğun, cesaretin ve bilginin ışığını. Artık üç arkadaş gökkuşağı ormanı için efsanevi kahramanlar olarak anılıyordu.